Regaib Kandilinde ibadet. Yüce Rabbimizin rahmetini Müslümanlara bol bol ihsan ettiği belli vakitler vardır. İslam ümmeti tarafından 3 aylar bereket ve mağfiret mevsimi olarak kabul edilmiştir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayı girdiğinde "Allah'ım, Recep ve Şaban aylarını hakkımızda mübarek eyle, bizi Ramazan ayına ulaştır" şeklinde dua etmiştir. Dolayısıyla müminler olarak bu gecede hayatımızın gidişatını gözden geçirmeli, hata ve günahlarımız için tövbe etmeliyiz. Rabbimize el açıp dua ederek, Kur'an-ı Kerim okuyup anlamaya çalışarak, kaza veya nafile namaz kılarak bu geceyi de değerlendirmeliyiz. Bu gecede Rabbimizle ve yakınlarımızla bağlarımızı yeniden gözden geçirmeli, bu vesileyle iyi bir mümin olmanın iman, ibadet, ahlak bütünlüğünü sağlamaktan geçtiğini bir kez daha hatırlamalıyız. Doğruluk ve dürüstlüğün, paylaşımın, hak ve hukuka riayetin, barış içinde yaşamanın, saygının, insani erdemlere ulaşabilecek en üstün değerler olduğunu bilmeliyiz.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.